Değerli arkadaşlar, herkese merhabalar. 23 Haziran 2023 LGS sınav sonuçları açıklandı. Kısaca LGS sınav sonucunu değerlendirmek istiyorum. Sonuçlara bakan birçok öğrenci veya veli netlerinin çok iyi olduğunu ama yüzdelik dilimlerinin çok gerilerde olduğunu göreceklerdir. Net ortalamasının yükselmesi, yığılmalar vesaire. Bunun sonucu olarak da herkesin eline beklemediği daha gerilerde bir yüzdelik dilim geldi. Ama sonuç itibariyle yerleştirmeler yüzdelik dilime veya işte başarı sırasına göre ikisi aynı şey zaten olduğu için sonuçta elimizdeki yüzdelik dilime göre tercihlerimizi yapacağız. Şimdi arkadaşlar, asıl değineceğim nokta şu. Bu yıl gerçekleştirilen LGS sınav sonuçları itibariyle çok iyi öğrenciler ile iyi öğrencileri ayıramamıştır. Çok iyi öğrencilerden çok basit hatalar yapanların yüzdelik dilimleri çok çok daha kötü gelmiştir. Dolayısıyla mesela bir örnek sonuç belgesi vermek istiyorum. Türkçe 19'a 1, matematik 19'a 1, fen 16, inkılap, İngilizce, din 10'a 0. Bu çocuğun yüzdeliği yaklaşık %4, yani 3.90'larda 4. Bu çocuğun il yüzdeliği ise %6. Yani bu çocuğun bulunduğu ildeki öğrencilerin başarı seviyesi çok çok iyi. Başka ilden başka bir öğrencinin sınav sonucu ise Türkiye, yani genel yüzdelik dilimi %11, il yüzdelik dilimi de yaklaşık %11. Şimdi az sonra bu konuya değineceğim. Arkadaşlar, bu yıl bir öğrenci fen lisesi beklerken nitelikli denilen, aslında nitelik nitelik ayrımına ben karşıyım ama maalesef Milli Eğitim de bu kavramı kullanıyor. Merkezi yerleştirmeye göre alan Anadolu liselerine yerleşen bazı öğrenciler 4 yıl sonra göreceksiniz, eğer aynı şekilde sıkı çalışmaya devam ettirirlerse birçok fen lisesindeki eğitim gören arkadaşlarını geçecekler. Fen lisesine yerleşen öğrenciler de ben nasıl fen lisesine yerleştim diye rehavete kapılır da çalışmayı bırakırlarsa çok gerilere düştüklerini görecekler. Neden bunu söylüyorum? Çünkü bu yılki LGS sınavı çok iyi öğrencilerle çok, yani onlardan bir tık daha az iyi, daha az net yapan öğrencileri ayıramadı.
Fakat işin kötü tarafı şu. Daha düşük puanlı Anadolu liselerine yerleşen, hatta Anadolu liselerine yerleşemeyip de adrese dayalı, ben onlara mahalle mektebi diyorum, adrese dayalı yerel yerleştirmeyle yerleşen, diploma notuna göre yerleşen artık ne deniyorsa, bu öğrencilerden de çok çok iyi öğrenciler var. Ama bu öğrenciler ben Anadolu Lisesi'ni, Fen Lisesi'ni kazanamadım, zaten benim durumum kötü der, o durumu kabullenirse maalesef seviyeleri aşağıya düşer, aşağıda kalır. Akademik başarı olarak seviyeden bahsediyorum. Fen Lisesi'ne giren öğrenci ben Fen Lisesi'ne girdim ben iyiyim der, o havayla aynı şekilde çalışmaya devam ederse başarılı olur. Anadolu liselerine yerleşen ama aslında Fen Lisesi'ne yerleşebilecek seviyede olan öğrenciler, eğer benim asıl yerim Fen Lisesi'ydi, işte ben bu sınavdan dolayı Anadolu Lisesi'ne yerleştim deyip 4 yıl boyunca sıkı çalışırsa Fen Lisesi'ndeki birçok arkadaşını geçer. Ama düşük puanlı Anadolu Lisesi'ne yerleşen öğrenci o durumu kabullenir, benimserse, benim zaten seviyem bu derse o seviyede kalır. Asıl önemli olan kısım bu. Yüzdelik dilimlermiş, başarı sıralarıymış, tercihlermiş. Arkadaşlar önceki yıllarda yaptığım yüzdelik dilimlerdir, başarı sıralarıdır, tercih danışmanlığı ile ilgili LGS videolarım hala geçerlidir. Onları izleyebilirsiniz. Fakat özellikle bazı illerde öğrencilerin eğitim kalitesi, başarı seviyeleri çok daha yüksek. Bu illerdeki arkadaşlarımız, öğrenciler, veliler, öğretmen arkadaşlarımız, öğrencinin sonuç belgesine baktıkları zaman eğer genel yüzdelik dilim diyelim ki %4 veya %2 ama il yüzdelik dilimi %6, %2 ise %4 ya da %4 ise %6, yani genel yüzdelik diliminden çok çok daha geriye düşüyorsa il yüzdelik dilimleri, şunu bilin ki o okul, o ildeki öğrencilerin akademik başarı durumları Türkiye geneline göre çok daha yüksektir. Bu konuda il milli eğitimlere düşen görev de şudur. Arkadaş, benim ilimdeki LGS öğrencilerin akademik başarı durumu diğer illere göre, Türkiye ortalamasına göre çok daha yüksek. Dolayısıyla ben kontenjanları arttırarak bu çocukları mağdur etmeyeyim, ilimdeki başarılı öğrencileri mağdur etmeyeyim gibi bir planlamaya gitmesi gerekir. Giderler mi gitmezler mi onu kontenjan kılavuzundan sonra göreceğiz. Fakat taban puanları, yüzdelik dilimleri belirleyecek olan şey, bir, Türkiye genelini ilgilendiren kontenjan artışları.
İki, o il içerisindeki ili ilgilendiren, çünkü LGS'de herkes Türkiye geneli tercih yapmıyor. Türkiye geneli tercih yapılan liseler belli. Daha çok il içinde tercih yapılıyor. Türkiye geneli tercih yapan öğrencilerin haricinde büyük çoğunluğu il içinde tercih yapıyor. İl içindeki kontenjan değişimleri, artmalar, azalmalar, artı öğrencilerin arz talebi. Bunun sonucunda yüzdelik dilimler veya işte taban puanlar ortaya çıkar, yerleştirmeler tamamlanmış olur. Özellikle dikkat çekmek istediğim konu, tekrar söylüyorum. İl Milli Eğitim Müdürlükleri, eğer sizin ilinizdeki LGS'ye giren öğrencilerin akademik başarı durumları diğer illere göre, Türkiye ortalamasına göre çok çok daha yüksekse, bu öğrencileri mağdur etmemek için ilinizdeki kontenjanları ona göre planlamanızda fayda var. Tabii kontenjan kılavuzu yayınlanmadan ya da işten geçtiyse de geçmiş olsun diyorum. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar.